Şu board'u giyiyorsunuz işte orada. Gördüğünüz gibi arada böyle polis, asker falan geçiyor ATV'lerle. Yani buradaki güvenliği sağlamak açısından. Rüzgar bayağı sert esiyor ya. Tepenizde şemsiyeniz, altınızda şezlong. Böyle bütün gün denize karşı eğleniyorsun.
No hubiera pensado que yo me iba a enamorar jamás. No quería saber nada más, nunca más. Pero vos apareciste de repente y me hablaste con una voz tan dulce que perdí la razón y mi corazón. Ay, amor, no te preocupes, que yo siempre de quererte, de amarte y admirarte. Ay, amor, no te preocupes, lo que siento yo por vos es cada vez más fuerte. Yo pensaba que esto del amor ya se me había pasado y que no era para mí nunca más. Pero el amor llega así, de esa manera, cuando uno menos se lo espera. Se abrió la puerta y sin pensar dejas entrar.
Burası sahilin hemen altındaki yol. Şu tarafta sahil var. Bu binaların arkasında. Buralar gördüğünüz yerler hep resort, oteller, mağazalar, dükkanlar hep burada sağlı sollu, şimdi dükkanlar göreceksiniz. Burası Tulum'un en ünlü yolu. Tam denize böyle paralel gidiyor. Burası hep beach club'larla dolu. Burası da Playa Negrani diye bir yer. Bakın bu gördüğünüz yol olduğu gibi hep pahalı resortlarla, pahalı mağazalarla, kafe, barlarla, çok trend yerlerle dolu.
Tulum'un simgelerinden biri bu salıncaklı barlar. Ben salıncaklı barı ilk kez Tulum'da görmüştüm. Burada da Hindistan cevizi satıyorlar. Bakın bu ağaçtan şöyle meyveler dökülmüş hep yere. Bu meyvelerin ne olduğunu bilen var mı acaba? Şurada bir tavşan kafası çıkıyor karşınıza. Ben bunu daha önce de görmüştüm. Yıllar önce Tulum'a geldiğimde. İnsanlar hep bunun içine girip böyle fotoğraf çekiliyorlar. Şurası da bir beach club. Coco Unlimited.
Burası benim yıllar önce gelip ilk kez böyle salıncaklı barı gördüğüm yer. Macha Mama. I love Tulum so much. Güzel bir mekan. Burada bir spa'ya denk geldim. Şifa mekanı. Healing yazıyor. Hoparlörlerden huzur verici bir müzik çalıyor. Kundalini yoga ve meditasyon 11'deymiş.
La primera vez que te vi, estabas vestida de negro, pero un día yo me atreví a invitarte a mi concierto. Ese día dijiste que sí, que te gusta bailar la cumbia. Bailando yo te conocí, bailando bajo la luna.
Ha, burada bir senot varmış. Artık yolun en sonlarına kadar geldim. Yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Umarım birazdan plaja doğru bir geçiş vardır şuradan. Çünkü şu taraf plaj. Hiçbir yerde plaja bir geçiş göremedim. Belki vardır, ben kaçırmışımdır ama 3 sene 4 sene önce geldiğimde de öyle hatırlıyorum. Plaj en sonda bir yerdeydi ya. Yani aslında buralarda hep plaj var. Ama işte o plaja bir türlü gidemiyorsun. Çünkü hep böyle oteller, resortlarla falan kapatmışlar buraları. Bak hep teller var. Geçemiyorsun yani. Burası hep özel arazi. Buna da uyuz oluyorum ya. Yani plajlar halkın olması gerekmiyor mu? Bir resort falan yapıyorsun, otel yapıyorsun. Tamam, bari içinden bir yerden bir yol geçsin ya. Geçmiyor ya. Plaja gidemiyorsun ya. Yolun en sonuna kadar yürüdüm. Böyle bir geçit çıktı. Burası da bir doğal kampmış. Doğal park. Milli park. Reserva de la Biosfera Sian Ka'an'mış buranın adı. Önce diyor deftere adınızı kaydedin diyor. Daha fazla yürüyemeyeceğim artık. Buraya gelene kadar herhalde bir zaten 10-12 kilometre falan gitmişimdir. Şimdi bir de geri döneceğim. Ama mutlaka plajı bir göreceğim, öyle döneceğim ya. Mutlaka plaja bir yol olması lazım. Yani şu taraftaki binalardan bir tanesinin arasından bir yerden herhalde bir geçiş vardır diye tahmin ediyorum. <laughs> Şimdi Tulum'da plajı öğrendim nasıl gidildiğini. Böyle bir tesisin içinden gidiliyormuş. Helal olsun bu tesise. Böyle bir imkan sağladığı için bizlere. Bizim gibi fakirlere. Bu sayede de tabii kendi tesisinin reklamı olmuş gibi oluyor böyle. Aa, temaskal defteymiş bu. Güzel.
Bak temaskalın yapıldığı yerde bir ocak var. Şurada odunları alıp alıp yakıyorlar. Ve şuraya giriyorsun hamama. Hamamda böyle sıcaklanıyorsun sürekli. Öyle bir dini ritüel. Eskilerden kalma. Mayalardan sanırım gelme bir gelenek. Ve o sırada da insanlar halüsinasyon gördüklerini söylüyorlar. Burası işte temaskal yapılan ortam böyle. Geceleri yapılıyor. Şaman eşliğinde. Ve tabi güzel de para alıyorlar. Böyle bir ritüel için. Fazla da bir kaynak harcamamış oluyorlar. Yani sadece odun yakıyorlar. İnsanlar orada sıcaklıyor, terliyorlar sürekli. Ve işte halüsinasyon gördüklerini söylüyorlar ondan sonra. Buraya böyle bir tesis yapmışlar. Odalar var. Bungalovlar. Bu yoldan da denize gidiliyor. Sonunda denizi görebildim Tulum'da ya. İşte Tulum plajı bu. Haydi denize. Bakın suyun rengi burada değişiyor. Suyun rengi değişti. Burası benim Meksika'da girdiğim en güzel ikinci deniz. Ve son zamanlarda girdiğim en güzel deniz. En güzel ikinci deniz diyorum çünkü 3 sene önce Holbox'a gitmiştim. Holbox muhteşem bir deniz. Harika bir plaj. O adadaki güzellik inanılmazdı ama burası da güzel. Tulum çok temiz. İşte zenginlere hitap ediyor. Şu anda da gördüğünüz gibi polis mi asker mi anlamıyorum. ATV'lere binmiş tur atıyorlar, devriye yapıyorlar burada turistler için.
Yalnız burada hiç tekne yok. O yüzden bu deniz tertemiz kalmış. Zenginler için burayı tertemiz böyle bırakmışlar ve arka taraflar hep orman. Hadi bir surf yapalım. Bir surf. Hadi. Evet, nasıl buldunuz buraları arkadaşlar? Burada ortam böyle. Burası Meksika'nın en lüks, en zengin yerlerinden birisi Tulum. Burada Tulum'da çok fazla beach club var. İşte onlardan bir tanesini görüyorsunuz şu anda beach club'lardan. İnsanlar burada denize karşı yiyip içip bütün gün oturuyorlar işte. Arada da denize giriyorlar. Gerçekten zenginler için gayet güzel bir ortam. Ama parası olmayanlar için hiç tavsiye etmem. Ben bugün mesela 10 kilometre yol yürüdüm. Çok güzel mekanlar yapmışlar, estetik böyle şemsiyeler, yuvarlak şu oval şeyleri çok beğendim. Burada deniz kenarında masaj yapılıyor denize karşı. Ama fiyatı anlamadım. DLS ne ya? 30. Ha, 30 Amerikan doları. Yani 30 peso olsaydı bayağı ucuz olurdu. 30 Amerikan doları mantıklı. Respect the locals demiş orada da. Yani burada yaşayan yerlilere saygı duyun. Yani pelikanlara saygı duyun anlamında. Şimdi bir tane daha masaj çıktı karşıma. Burada da saati 50 dolar diyor. 50 dolar saati, rahatlatıcı bir masajmış. Bir saatlik masaj 50 dolar. Maalesef böyle yosunlar var Tulum'da. Daha önce geldiğimde her taraf yosundu ama bu geldiğimde gayet güzel ortam şu anda. Plaj bembeyaz ortaya çıkmış. Önceki gelişimde plaj görünmüyordu yosundan 3 sene önce. Küçük lüks oteller zinciriymiş. La Zebra.
Yeşil bayrak güvenli, sarı bayrak dikkatli olun. Kırmızı bayrak sakın denize girmeyin. Kırmızı bayrak. Ama denize giren bir sürü insan var. Ben de az önce denize girmiştim. Gördüğünüz gibi arada böyle polis, asker falan geçiyor ATV'lerle. Yani buradaki güvenliği sağlamak açısından. Zenginlerin güvenliği önemli tabii ya. Mariachi ekibi geçiyor yanından. Bunlar da işte restoranlarda şarkı çalan arkadaşlar. Şarkı çalıp ondan sonra bahşiş istiyorlar çaldıkları şarkı için. Kite surfing bunun adı. Belki bilmeyenler vardır. Bir surf tahtasıyla ve paraşütle yapılıyor. Çok zevkli görünüyor ama çok zor olduğunu biliyorum. Yine 50 dolarlık masaj yerlerinden bir tanesi çıktı. O paraşüt şimdi adamın beline bağlı. Beline bir kancayla bağlı. Orada bir kıyafet var adamın giydiği. Ayağında da surf tahtası var ama surf tahtası çıkarılabiliyor ayağından. Buna kite surf deniyor. Yani uçurtma sörfü. Aa, yapamadı adam. Aa, orada işte surf tahtası. Gördüğünüz gibi burada her şey var. Kite surf var, masaj var, beach club'lar var. Yani jet ski yok. Demek ki çok zenginlerin sevdiği bir şey değilmiş o. Bak şu arkadaş gayet güzel yapıyor.
Rüzgar bayağı sert esiyor ya. Evet abi zaten vazgeçti galiba. Bayağı zor. Şu board'u giyiyorsunuz işte, orada terlik gibi bir şeyler var üstünde. Oraya ayaklarınızı takıp böyle gidiyorsunuz. Ben çok izledim bunun videolarını. Ama bir türlü yapmak fırsat olmadı. Bayağı zor olduğunu duydum. Burası da açık hava spor salonumuz. Tulum Jungle Gym. Beach Club nedir derseler işte Beach Club budur yani. Önünüzde içkiniz, tepenizde şemsiyeniz, altınızda şezlong. Böyle bütün gün denize karşı eğleniyorsun. Ortam bu. Beach Club bu. Bir de böyle kumdan kaleler yapmışlar. İşte Tulum böyle. Tulum sahilleri, plajları böyle. Ben artık yavaş yavaş hostelime doğru gideyim. Bayağı uzun bir yolum var. Dolmuş bulabilirsem yoldan dolmuş tutacağım. Öyle gitmeye çalışacağım. Fakir geldik, fakir gidiyoruz. <laughs> You are in Ziggy Beach. Bakın burası için diyor ki Ziggy Beach'te diyor zaman harcamak için minimum 70 dolar harcamanız gerekiyor diyor. Minimum 70 dolar Amerikan doları. Yani Tulum öyle ucuz bir yer değil arkadaşlar. Tulum sağlam bir yer.
Şu anda Tulum'un en ünlü takocularından birine geldim. Bir taco yiyorum ve yanında da horchata içiyorum. Bu horchata da pirinçle yapılan bir içecek ve çok sağlıklı olduğunu söylüyorlar. Bu da dana eti.
Joyas de oro cargo, también un camaro y ropa de marca que también portamos. Empecé de cero batallando y miren ya lo que logré. Caídas un chingo, ya me he tropezado, me he quedado en cero, ni pa' un taco traigo. Gracias mi San Judas, al pendiente siempre ha de cuidarme. Si quieren saber quién es su nombre, no les diré. Tiene finta de malandro y más info no les daré. La perreaba en su niñez pa' lograr lo que ahora es. Con botellitas doradas y un gallito pa'l estrés.